Esselamu aleyke ya binte Resulallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna. Fedek Hutbesi Hazreti Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyhanın şehadet günlerinde beşinci bölümümüzle sizle tekrar birlikteyiz hocam. Hocam bu bölümde bizlere Fedek Hutbesi'nde Hazreti Zehra salavatullah ve selamu aleyhanın buyruklarından bahseder misiniz?
Hay hay. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum bi gaimihim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyke ya sahibez zaman adrikna varşidna vahdina. A'zamallahu cureke ya bagiyetallah. Arz ettim ki ilk bölümde Fedek hutbesi adıyla meşhurdur bu hutbe. Ancak tevhidin, e, nübüvvet ve imametin, usul-ü dinin ve furu dinin aslını hem inanç esaslarının hem ameli esasların künhüne ve aslına çok fesagat ve belagat, e, güzel kelamıyla Hazreti Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyha işaret buyurmuş ve sonra da e, kendisinin e, malının nasıl yağmalandığını işaret buyurmuştur. Evvela şunu söyleyelim ki miras meselesini onlar miras olarak kabul ettikleri için e, ve o o şekilde e, zulümle Hazreti Fatıma Zehra'dan Fedek bağları alındığı içindir ki Hazret miras e, yolundan onlara cevap veriyor. Ama olayın aslı şudur ki e, Hayber Kalesi Allah'ın yeryüzündeki yenilmez aslanı Hazreti Emir-el Müminin Ali İbni Ebi Talib salavatullah ve selamu aleyh vesilesiyle e, feth olunduktan sonra onun yakınlıklarında ve çok büyük bir arazi ve verimli bir arazi ve içinde büyük hurma bağları olan bağları Yahudiler getirdiler, onun etrafında bulunanlar savaş olmaksızın, yani ganimet dahi değildi. Teslim ettiler efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ki hadislerimizde var ki bütün peygamberlerden bu emanetler gelmişti Hazreti Fatıma Zehra'ya ulaşmak üzere. Bu da hadislerimizde işaret buyurulmuştur. Hala ve ayet nazil oldu. Zil kurbaya hakkını ver Resulullah. Bunun üzerine Cebrail nazil oldu. Allah'ın emrini getirdi ki Zil kurba Hazreti Fatıma Zehra'dır. Yani Ehl-i Beyt'in merkezi. Ve Hazreti Fatıma Zehra'ya verdi. Yani aslında miras bile değildi. Ancak halife ve diğer etrafı bunu miras gibi gösterip ve o bir taraftan da bir kendilerinin efendim sadece duyduğunu iddia ettikleri peygamberler miras bırakmazlar sözüne karşı Allah'ın Kur'an'ından çeşitli ayetlerle ve akli delillerle böyle olmadığını Hazret aslında bir iki cümle buyuruyor. Onlar bu iddiayı devam ettirince geniş, geniş olarak Hazret e, Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyha hem o zamana hüccetin tamamlanması için o gasp edenlere hem de gelecek alemde insanlara hakikatin belirlenmesi için sözünü devam ettiriyor. Hazret e, buyuruyor ki bunca zulmü yapıyorsunuz. Bir işareti var, çok enteresan e, Fatih Bey. E, aynen Hazreti Emir-el Müminin Nehcü Belağa'da amcası oğlunun ve imamının buyurduğu gibi şık şıka hutbesinde e, baktım bu kapkaranlık körlüğe sabır mı edeyim? Sabrettim ancak gözümde diken var idi, boğazımda kılçık. Bakınız ne enteresan. Aynı fesahat ve belagatle Hazreti Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyha o Hazretin velayetini ve imametini korurken ve Ehl-i Beyt'in hakkını nasıl buyuruyor? Buyuruyor ki buna rağmen bizlerse karnına hançer ve bedenine ok saplanmış, karnına hançer ve bedenine ok saplanmış kimseler gibi sizlerden gelen zararların karşısında sabrediyoruz. Sabrediyoruz. Görüyor musun nasıl aynı beyanlar başka tabirlerle? Sizce bizim miras almaya hakkımız yok mudur? Arz ettim çünkü onlar miras işine döktüler bu olayı. Ve devamında buyuruyor ki ey Kayla oğulları. Kayla o efendim Medine'nin iki önemli ensarın Avs ve Hazrec'in büyükleri ki büyük nineleri ki çok hürmet ederlerdi onlara. Onlara o isimle, o büyük ninelerinin ismiyle sesleniyor. Ey Kayla oğulları, babamın mirası konusunda bana zulmedildi. Bunu gördüğünüz ve feryadımı işittiğiniz halde nasıl olur da susarsınız? Ensar, sizler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i davet ettiniz ve ona sahip çıktınız. Ancak ne yapıyorsunuz? Ee, efendim, e, oğlun kızının Hazreti Fatıma Zehra'nın yegane yeryüzündeki onun soyunu devam ettiren ve onun efendim e, risaletiyle imameti birbirine bağlayan gerçek bağı ve Ehl-i Beyt'in merkezi olan Hazreti Fatıma Zehra'yı ve Fatıma benim bir parçamdır, bendendir. Her kimse onu incitirse beni incitmiştir diye diyen Hazreti Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyha'yı ne yaptınız? Efendim incittiniz ve e, görüyorsunuz e, malım yağmalandığı halde sizler buna seyirci kalıyorsunuz.
Devamında yine bir cümle buyuruyor ki, ey boş sözleri duymak için acele edip de çirkinliklere karşı kayıtsız kalan Müslümanlar. Allahu Ekber. Ey boş sözleri duymak için acele edip de çirkinliklere karşı kayıtsız kalan Müslümanlar. Yer yer Hazret deliller getirmiş Kur'an-ı Kerim'in, Allah-u Teala'nın yüce ayetlerinden. Onlardan bir tanesini burada Muhammed Suresi sallallahu aleyhi ve sellem babasının adına inmiş olan sureden bir örnek getiriyor. Buyuruyor Allah-u Teala buyuruyor. Onlar Kur'an okurken düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerin üzerinde kilit mi var? Ki bir başka ayeti de işaret buyuruyor. Kella belrane ala gulubihim diğer bir ayette buyuruyor. Hayır, onların kalplerinin üzerinde paslar var. Nedir o paslar? İsyanları, günahları ve Allah'a karşı gelmeleri. Yeryüzünün hüccetine karşı gelmek, yeryüzünde Allah'ın hüccetine karşı gelmek. Hazreti Fatıma Zehra'ya ki hüccetlerin hücceti olarak Hazreti İmam Hasan Askeri buyuruyor. Biz on iki imam Allah'ın hüccetleriyiz ve on bir evladı Hazreti Fatıma Zehra'nın. Ninemiz Fatıma Zehra ise bizim on bir tane imama, evladına Allah'ın hüccetidir buyuruyor. Ve devamında yine bu ayetin yirmi dördüncü ayetin devamında çok enteresan bir ayet var. Değerli izleyicilerimiz dikkat buyursunlar. Orijinalini okumuyorum, vaktimiz azaldı. Buyuruyor ki şüphesiz ki kendilerine doğru yol yani hidayet belli olduktan sonra, hemen bu ayetin Hazretin buyurduğu, işaret buyurduğu ayetin devamında e, şüphesiz ki kendilerine doğru yol, hidayet belli olduktan sonra arkalarını dönenler şeytan sürüklemiş, şeytan sürüklemiş ve kendilerine ümit vermiştir. Ki o ayete de işaret buyuruyor ki yok peygamber de diğer peygamberler gibi ölecektir, bir beşerdir. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem efendim e, e, dünyadan göçtükten sonra topuklarınız üzerinde gerisin geri mi döneceksiniz? İşaretleri de Kur'an-ı Kerim'e böyledir. Zira e, Kur'an-ı Kerim, değerli izleyicilerimiz dikkat buyursunlar, olasılıktan bahsetmez. Bizim sözümüz değil haşa, beşerin sözü değil, masum olmayanın sözü değil. Hem masumun sözü böyle hem Allah-u Teala'nın en yüce kelam olarak, yani ya olan bir olaydan bahsetmektedir veya e, olacak olan bir efendim olaydan bahsetmektedir.
Evet, e, son olarak arz edeyim ki e, Hazreti Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyha en ilk programda, ilk bölümde de arz ettiğim gibi bütün aleme, önce oradaki bulunanlara, ona karşı zulmedenlere hücceti tamamlamıştır. Hem Kur'an ve hem Resulullah ve hem akli e, delillerle, Resulullah'ın buyurduklarıyla, Allah-u Teala'nın önce sonra Resulullah'ın buyurduklarına, sonra akli delillerle hakkını ortaya koymuş ve en önemlisi zamanının imamının mazlumiyetinin karşısında difa etmiş. İki şey yapmış. Birisi Firag Resulullah'ta ve kendisine yapılan zulümlerde ağlamış. Öyleyse iki şey yapacağız. Bir şey değil. Bize bu vazifeyi Hazreti Fatıma Zehra salavatullah ve selamu aleyha en büyük örnek, örnek olarak gösteriyor. İkinci şey ise İmam-ı zamanımızdan difa etmek. Onun mazlumiyetinin karşısında ona elimizden geldiğinin en yüksek mertebesiyle yardım etmektir. Bizim de vazifemiz Hazreti Fatıma Zehra'nın buyurduğu gibi bugün budur. Evladı yeryüzünde son hüccet ve onun kanının sahibi ve ilahi devletin ve Hazreti Fatıma Zehra devletinin sahibinin İmam-ı Zaman Eccellallahu Teala Feracehu Şerife elimizden geldiği kadar onun yolunda hizmet etmektir. Allah hepinizi bu yolda muvaffak kılsın inşallah.
İlahi amin. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık hocam. Allah ilminizi Hazreti İmam Zaman Accelallahu Teala Ferece-i Şerif'in eliyle bereketlendirsin inşallah.
Cümlemizin inşallah.
Beş programdır sizi yoruyoruz.
Estağfurullah.
İlminizden istifade ettik. Yalnız bu buyruklar bu beş programa da ve daha sonra yapmak isteyeceğimiz uzun programlara da sığmaz. O yüzden sizden bir söz almak istiyoruz.
Estağfurullah.
Ki bu Fedek hutbesini çok uzun bir zamana yayarak geniş bir şekilde ders halinde bizlere buyurun lütfen.
Estağfurullah, inşallah Allah ömür verirse İmam-ı Zaman'ın zuhuruyla inayet eyler.
İnşallah tekrardan Allah razı olsun. Ben de değerli izleyicilerimize sizin nezdinizde bir duayla sonlandırmak istiyorum. Allah-u Teala Ehl-i Beyt Aleyhisselam'ın merkezi konumuna koyduğu Hazreti Fatıma Zehra'nın, babası Mustafa'nın, kocası Murtaza'nın ve masum evlatların hürmetine, bilhassa asrımızın velisi, Mevlamız ve sahibimiz Hazreti İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferece-i Şerif'in kendi mazlumiyeti hürmetine o Hazretin zuhuruna acil eylesin.
İlahi amin.
Allah sizleri var etsin. Çok sağ olun.
Allahümme accil li veliyikel farac.
İlahi amin.